Satışın belli başlı adımları vardır. Tecrübe kazandıkça bunu geliştirirsiniz. Ama işin başında belli temel adımları vardır. Bugün onlardan bahsedeceğim. İsterseniz satışa girmeyi düşünün, isterseniz daha yolun başında olun, isterseniz az çok tecrübeli olun. Bunlar size bir kulağınızda kalsınlar. Bir önce bir çalışın üzerinde, önce siz inanın. Birincisi, müşteriye gittiniz. Hemen pat diye içeri girmeyin. Önce bir şöyle iş yerine izin alarak bir dolaşın, bir bakın. Sekreterinle, işte orada çalışan tezgahtarınla varsa, yani birilerinde bir görüşün. Önce bir bilgi alın, bilgi edinin. O kişi az çok tanıyın yani. Daha sonra oturdunuz müşterinin yanına. Merhaba. Bakın, satıcı olarak davranmayın, insan olarak davranın. Hem o insan hem siz insansınız. Kadın erkek fark etmez. Kişisel olarak bir ilişki kurmanız lazım aranızda. İnsani, saygılı, güvene dayalı bir ilişkiniz olması lazım. Samimi olun ya, samimiyet kazandırıyor. Sulu olmayın ama. Ve tanımadan da öyle birden girmeyin komiklikler, şakalar. Önce bir tanıyın karşıdakini. Nereden başlayacağız? Sorularla onun ihtiyaçlarını anlamamız lazım. Belki bizim ürünümüze, hizmetimize hiç ihtiyacı yok. Onu tanıyacağız ve bunu sorularla yapacağız. Soru sorarsak öğreniriz. Konuşursak hiçbir şey öğrenemeyiz. Şöyle yapabiliriz. Nelerde zorlanıyorsunuz? Piyasada bugünlerde neler oluyor? Hangi makineyi kullanıyorsunuz? Ne zaman almıştınız? Verimliliğinden memnun musunuz, hızından? Bunlardan bilgi alın. Bu bilgileri ileride kullanacağız. Hemen pat diye ürünle de satmaya başlamayın. Her şey alın. Birinci adım, kendimizi satacağız. Ben bu piyasada yirmi beş yıldır satış elemanı olarak çalışıyorum. Şu firmalarda da çalıştım. Müşterilerimiz arasında da şu firmalar var. Böyle pazarın liderlerinden sayın. Ama gerçek tabii. Gerçekten çalışıyor olmanız lazım. Bu firmalardan da bizim ürünümüze çok güzel geri bildirimler alıyorum. Daha sonraki adım kurumsal güven oluşturmak. Yani şirketimizi ona satmak. Güzel şeyler anlatacağız şirketimiz hakkında. Şirketim şu, kırk beş yıldır bu piyasada ve ben girdiğimde sekiz sene önce çok şaşırmıştım. Bütün müşterilerim o firmayı, yani bu firmayı destekliyor. Güzel şeyler, geri bildirimlerde bulunuyor. Bu kadar memnun olunmaz. Daha sonra ürüne geldik sıra. Ürün en son. Sorduk, öğrendik ya. Makinesini, şusunu, busunu, ne sattı, ne ürün, hangi rakip, sorularla öğrendik. Oradan yürüyeceğiz, oradan gideceğiz. Daha önce söylediğiniz gibi hız çok önemli sizin işinizde, biliyorum. yüzde kırk daha hızlı üretim yapabileceksiniz eğer bizim malımızı kullanırsanız, ürünümüzü. Bunu nereden biliyorum? Şu firmalara da sattım. Onlar da geri bildirim olarak bana bunu söylediler. yüzde kırk hızlanmışlar. Karları artmış. Hatasız ürün üretmeye başlamışlar neredeyse. Ben ürünümden ve şirketimden kefilim. Çok memnun kalacaksınız. Diğer memnun kalanlarla da konuşabilirsiniz. İsterseniz telefonlarını da vereyim kimle konuşacağınızı. İsterseniz beraberce gidelim. Bakın üretimleri nasıl, bizim ürün nasıl kullanıyorlar, memnunlar mı? Orada da görebilirsiniz isterseniz zaman ayırırsanız. Sevinirim. Bakın, Şirketinize güvendiniz, kendinize güvendiniz, ürününüze güvendiniz, saklayacak hiçbir şeyiniz yok. Her şeyi açık oynuyorsunuz. Eğer bu adımları atarsanız büyük ihtimalle satış yapma konusunda bir şansınız olur. O gün hemen pat diye yapamayabilirsiniz ki normali de odur zaten. Önce bir şöyle tanışacaksınız. Ama güzel bir temel attınız bu adımlarla. Ben bir gıda firmasında çalışırken süt firması, Antalya firmasıydı. İstanbul'a gelmişti. Özel müşterilerin yapılanmasını yapıyordum. Çok ünlü bir tavuk firması, fast food zinciri Amerikalı. Ondan randevu aldım. Genel müdüre de bilgi verdim gitmeden önce. Dedim şu bey, bu firmaya gidiyorum. Bana fiyat, fiyatları verdi, şartları verdi. Aman dedi Kenan Bey üzülme çünkü ben de ona defalarca gittim. Belki otuz senelik tecrübeli genel müdür bu piyasada. Hep gıda üzerine çalışmış. Ben daha yeniyim. Sipariş vermez dedi. O şu firmayla çalışıyor, onu değiştirmez. Memnunlar dedi. Ben gittim. Ben dedim gideyim bir tanışayım. Firmaya gittim. Zincirlikuyu'da yeri o zamanlar. Oturduk karşılıklı kahve içiyoruz. Benimki sade, onunki sütlü. Sütü söyledim. Numuneye bıraktım. Biz dedi çok memnunuz bilmem ne firmasından. Bizim genel müdürün söylediği aynı firmayı söyledi. Onu dedi biz değiştirmeyiz dedi. Müşterilerimiz onu seviyorlar. Şu an dedim içtiğiniz kahvenin sütü hangi marka dedim. O dedi. Peki dedim benim ürünüm yüzde yirmi daha ucuz. Çalışanlarınız için almayı düşünür müsünüz? Bence dedim güzel bir kar bırakacak size bu. Çünkü bayağı bir çalışanı var. Bir an durdu. Düşünmem lazım dedi. Aramızda konuşmamız lazım. Ben dedi size dönerim. Ha, bu ben size dönerim. İş görüşmelerindeki <laughs> dönmeyeceğim dönerimi değil. Söyleyiş tarzından anladım. Döndüm. Aradan iki gün, üç gün, dört gün geçti. Bir akşam şirkete geri döndüm. İşte siparişleri falan verdim. Genel müdür çağırdı. Gittim. Kenan Bey dedi sen bunu nasıl yapabildin dedi. Ufak bir sipariş göndermişler. Büyük ihtimalle deneme amaçlı ama bir firmaya adımınızı atmak çok önemlidir. Bir faturayı sokabilmek çok önemlidir. Siparişin orada büyüğü küçüğü olmaz. O size güvendiğini, o adımı attığınızı gösterir. O küçük siparişi verdikten sonra çalıştığı firmayla arası bozulursa ilk aklına gelecek sizsiniz. Bunu küçümsemeyin. Tabii ben detayları anlatmadım. Sadece ufak bir hatırlatma yaptım genelden. Şöyle yaptım diye. Eğer kendinize güvenirseniz, ürününüz de yeterli ve iyiyse, firmanız da güvenilirse başaramayacağınız bir iş yok. Kendinizi, moralinizi hep yüksek tutun. Bugün sipariş alamazsanız o büyük müşterilerden gitmeye devam ederseniz yakın bir tarihte mutlaka alırsınız. Satıcılık çok zevklidir.